Karnım çok acıktı. Beren, Beren.
Efendim babacığım.
Kızım, karnım çok acıktı.
Ne yapmamı istiyorsun?
Bana yemek hazırlayabilir misin kızım?
Ne yemeği?
Kızım, bugün canım çok fast food çekti. Hamburger, pizza, patates kızartması, tavuk budu hazırlayabilir misin?
Tamam babacığım, hemen hazırlıyorum. Mutfağımda çok güzel şeyler var. Babama çok güzel yemekler yapacağım. Babama ilk önce hamburgerden başlayayım, sonra pizzayı yaparım. Hemen ocağımı yakalım. İlk önce ekmeklerimizi pişirelim. Bunlar oldu. Bunları ilk önce şu marulları, domatesi falan koyalım. Sonra da ekmeğin üstü. Bitti. Hamburgerimiz tamamlandı. Babama nefis bir hamburger yaptım. Umarım beğenir.
Oo, çok güzel hamburger mi yaptın canım kızım?
Babama şimdi muhteşem bir pizza hazırlayacağım. Hemen ocağa koyalım. Şimdi alalım. Hemen keselim burada. Kesme işlemleri. Hemen ilk önce bir dilim götüreyim, beğenirse diğer dilimleri de götüreyim. İlk önce bir dilim, sonra bir dilim.
Oo, nefis bir koku geliyor. Aman Allah'ım, pizza mı bu?
Pizza.
Oo. Harika olmuş canım kızım. Muhteşem olmuş. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun babacığım. Sana bir de meyve tabağı hazırlayayım mı?
Gerçekten çok iyi olur canım kızım.
Şimdi babama meyve tabağı hazırlayacağım. Babam üzümü çok sever. Üzüm doğrayayım ona. Sonra arkadaşlar, babam üzümü çok sever. O yüzden bir tane üzüm yaptım. Şimdi karpuz doğrayacağım. Karpuzu da çok sever. Şöyle koyayım. Armut koyayım bir tane. Sonra elma koyayım. Elmayı doğrayayım.
Sonra başka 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 ne doğrasam kavun doğrayayım bir de. Bu da doldu. Sonra bir de muz doğrayayım ona. Ona da şöyle. Heh, oldu. Portakal doğradım. Babam portakalı da çok sever. Kivi doğrayayım bir de. Babam kivi de sever çok. Bence tabağımız bayağı bir doldu. Bir de avokado da yapalım bitsin. Kestim. Meyve tabağımız hazır. Babama çok güzel bir meyve tabağı yaptım.
Oo, muhteşem olmuş Beren. Eline sağlık canım kızım. Elma mı bu? Oo, çok güzel.
Elma.
Of, karpuza bak, sulu sulu. Oh. Bu zamanda yediğim en güzel karpuzdu bu. Uf, armuda bak. Çok güzel mi? Aa, portakal. Bu mevsimde portakalı nereden buldun Beren?
Ben bunları
Çok güzel. Uf, sulu sulu. Çok güzel. Çok güzel. Oh, kivi de çok güzelmiş. Ben yeter, daha yiyemiyorum Beren. Karnım davul gibi oldu. Of, şiştim. Çok yedim be. Karnım davul gibi oldu. Berenciğim, bir soda getirir misin?
getirdim babacığım.
Eline sağlık kızım. Teşekkür ederim.
Açacak da getirdim.
Of. Kızım çok teşekkür ederim.